Hey! Gel buraya. Gel. Gel sen onları yakala, ben de bunu, bunu yakalayayım. Sen, sen onları yakala. Bakalım sen gel buraya. Gel. Abla.
Abla.
Dede.
Gel gel.
Ne?
Nerede abla?
Gel. Gel.
DEFNE polis misin?
Aynı hafta Evet.
Kim polis başka?
Sen de attım.
Ben kızarım.
Sen sen ne oldu?
Alo ne?
Kalk. Ben.
Biz oynuyoruz.
Gel.
Oynuyoruz.
Gel buraya.
Yağmur'un gülün evinde.
Gel. Gel.
Benim karşımda oturan gelin vardı ya da Şeref'in evinde.
Hadi sen.
Ha, orada oynuyoruz.
Ben de yok.
Ha, geliyoruz, ha, geliyoruz.
Ben de polisim.
Sen, sen alanı e, şey, cüzdan e, e,
Sen de sen de polisin. Sen, sen de.
ne, ne olacak o şeyin adı?
Ben polis olayım. Sen bunu, bu da karı. Sen bu, sen bunu tut.
Kaan kim polis? Kim kim?
Kaçtı. Eee, ben de polisim.
DEFNE sen, sen de polissin, elinde silah var.
Ben de polisim.
Yakalayın hırsızları. Kim hırsız? Derin'le Zeynep hırsızmış. Hadi şakacıktan. Kaçın. Hırsızlar kaçar, polisler kovalar.
Hayır ben polisim.
<laughs>
Sizinki de sekizdeydi değil mi? Hayır, buraya gelin, buraya gelin. Bak orada bir amca var, sizi döver. Ana kibar buralarda çok gezdi. Bir ana girene kadar bir tane içer. Şey, ana kibar bize geldi. Geliyordu zaten de bir günde geldi, dertleşti. Ben dedeme küfür et. Dedim küfür edersen neyse.
Ben de polisim.
Kim polis olacak, kim hırsız?
O da polis. Sen hırsız.
Tamam. İki kişi de hırsız olsun şakacıktan.
Ben de.
Tamam, sen hırsız ol.
Evet. Ee, Zeynep hırsız.
<laughs> Asya hırsız olacakmış. Başka Derin, bir de Zeynep. Tamam mı? Üç tane hırsız, üç tane polis. Şimdi bu hırsızlar Demir'in oyuncaklarını çalacaklar. Şuraya kaçacaklar. Polisler de yakalayacak onların elinden oyuncağı alıp Demir'e geri getirecek. Tamam mı?
Ben de polis. Diyecektim.
Azıcık geriye gidin bakalım.
Böyle baktım.
Ha?
Ben arkamdan baktım.
Tamam.
Hani bak kaçın söyle.
Ee, şimdi anladınız mı?
Ben anladım ben.
Hadi gelin. Hırsız bak.
Şey ben Şimdi e,
Asya, Derin ve Zeynep gelsin.
ben anlatayım.
Asya, Derin ve Zeynep gelin. Asya gel aşkım. Derin sen de gel.
Sen bunu. Siz bunları çalacaksınız, biz de yakalayacağız.
Tamam hadi. Defne, Kaan ve Öykü de e, Derin, Asya ve Zeynep'i yakalayacak, tamam mı? Şimdi siz e, Demir'in oyuncağını çalın hırsızlar. Polisler ileri gitsin. Ben polisleri çağırınca polisler gelsin. Siz gidin oraya Kaan. Siz orada bekleyin Kaan.
Dedim Kanada polislik yakışıyor.
He.
<laughs>
Şimdi gelin siz. Asya gel. Asya, Zeynep ve Derin gelsin. Asya gel.
Asya oraya.
Derin gel. Gel kızım. Hadi siz oyuncakları çalın, kaçın. Siz oyuncakları çalın, kaçın. Hadi Demir'in oyuncaklarını çalın. Sen de. Asya sen de. Ben imdat polis demedim ki. <laughs> İmdat polis. Yakalayın. İmdat. <laughs>
Defne polis polis.
Yakalayın polis, şu tarafa kaçtı.
Ama elinde oyuncak yok.
Derin yakaladı, getir Derin.
Elinde oyuncak yok. Elinde oyuncak yok.
Vardı, atmış hırsız. <laughs> Bak Defne yakalamış.
Bu burada dursun, saklayacaksın.
Aferin.
Elindeki oyuncak nerede?
Nereye düşürdün oyuncağı?
Teşekkür ederiz.
Söyleme. Al. Karıştı.
Nerede?
Bir tane mi polis hırsız?
Nerede?
Buraya getirmiş. Buraya Derin. Bak buraya bıraktı. Hı hı.
Ama derin
Hadi bir daha.
Gidebiliriz.
hırsız değil mi?
Abla, abla, abla.
O da öyle de. Karıştı.